Evet dostlar, bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi. Yaklaşık üç buçuk aydır, yirmi beş yıldır resmi distribütörü olduğumuz Amerika'daki Onrite firmasının Florida'da Fort Lauderdale'de bulunan Hair Akademisi'nden canlı yayınlar yapıyoruz. Ve bu canlı yayınlarda dünyadaki hair replacement konusundaki son gelişmeleri anlatıyoruz. Türkiye'de yanlış bilinen doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Hatta doğru bilinen yanlışları da söylüyoruz. Saç ekiminin geldiği son noktayla hair replacement'ın geldiği son nokta arasındaki farklılıkları anlatıyoruz. Dezavantajlarını ve avantajlarını anlatmaya çalışıyoruz. Maalesef Türkiye'de inanılmaz bir şekilde e, haksız rekabetle e, insanlara verilen yanlış bilgilerin doğrularını anlatmaya çalışıyoruz. Öyle bir hale geldi ki e, Türkiye'deki birçok e, firma da diyemeyeceğim ama irili ufaklı yerler e, uluslararası firmaların isimlerini izin almadan kullanarak e, o firmaların sanki bayisiymiş gibi tanıtımlarını yapıyorlar. E, Uzak Doğu'dan getirilen bir takım saçlarla e, Amerikan distribütörlüğündeyiz, işte bunları yapıyoruz diye anlatmaya çalışıyorlar. Ve biz de Amerika'da bu işin merkezinde e, bunları sizlere doğrularını anlatmaya çalışıyoruz. Ben e, otuz yıldır bu işin içerisindeyim. bin dokuz yüz doksan bir yılında bu sektöre girdim. E, ve yirmi beş yıldır da Onrite e, firmasıyla resmi distribütörlük, distribütörlük anlaşması yaptık. E, bu anlaşmanın sonucunda e, geldiğimiz nokta dünyadaki en son teknolojilerinin e, yapıldığı yerlerde e, bir takım anlaşmalarımız ve bir takım yaptığımız toplantılar sonucunda verdiğimiz bilgilerle geldiğimiz en son noktadayız. İşin doğrusu e, dünyada da bilinirliğimiz çok yüksek. beş sene önce American Hair Loss Council Derneği'nin e, verdiği Master sertifikasına sahip oldum. Bu çok önemli. Dünyada yirmi üç kişinin sahip olduğu bir sertifikadır. Yani ustaların ustası diye geçiyor. Yani buradan kendini beğenmiş falan demeyin ama maalesef bu e, hakkı bize verdiler. Bildiklerimizden dolayı. Çünkü otuz yıldır bu işe, bu mesleğe kendimizi verdik. Artı yine e, Hair Vision'ın e, yaşam boyu e, vizyon ödülüne de layık görüldük. Bütün bunları yaptığımız e, bir takım başarılardan dolayı elde ettik ve biz de bu başarıları veya bu bilgileri Türkiye'deki bütün saç sistemleri kullananlara veya saç problemi olan insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Her zaman bizi takip ettiğiniz takdirde bu son bilgilere sahip olacaksınız. Size tavsiyem Nova Hair'in Instagram ve YouTube kanallarını takip etmenizdir. Burada gerçekten size çok özel bilgiler vereceğiz. Ve e, tabii ki bu Amerika'da olmanın avantajı son bilgileri yerinde incelemektir. Bütün fabrikalar, özellikle bu Covid on dokuz Pandemiden sonra bütün fabrikalarımızı daha aktif hale getirdik. Özellikle Endonezya fabrikamız çok iyi çalışıyor. Ve bugün bir takım yenilikleri de anlatacağım. Bunu bir sonraki e, videolarda da izleyebilirsiniz. Hair Replacement'ta hakikaten sürpriz, izlemeniz gereken son derece önemli yeni teknolojiler var ve bunlar da Nova Hair sayesinde Türkiye'ye gelecek. Size teşekkür ediyorum şimdiden.